Alo, merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Efendim, Bayraklı Belediyesi'nden arıyorum. Sayın Başkanımız Serdar Sandal'ın sizlere çok selamları var efendim.
Çok teşekkür ederim ben.
Başkanımız sizleri aramamızı istedi. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı efendim?
Sağ olun. Zaten yap, yaptınız bu, bu dönemde. Bize yardımcı oldunuz.
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim.
Vergimizi ödedik.
Biz, evet.
Geldiler, aldılar evden. Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Efendim, sizlerin başka bir isteği var mı? Bir şikayeti veya bir dileği bizlerden?
Sağ olun. Sağlığınız, sağlığınız çocuğum.
Bizler sizler için buradayız efendim.
Çok teşekkür. Vallahi her şeyi yapıyorlar, temizliyorlar, ilaçlıyorlar her tarafı. Şimdi daha da güzel oldu, yeşil oldu her taraf sanki. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Şimdi kendi adım.
Ben de ellerinizden öperim efendim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.